Evet, bu da e, bahsettiğim programları takip ettikten sonra U T C yirmi bir kırk altı itibarıyla yedi megahertz'teki naçizane bendenizin e, ulaşmış olduğu e, noktalar. E, bunu e, şuradan da göreceksiniz. Buradaki e, size bahsetmiş olduğum yayılımla gördüğünüz üzere e, örtüşmekte. E, bu da e, dediğim gibi e, sizlere kolaylık sağlamasını e, önerdiğim e, programların e, bir teyidi niteliğinde. E, İzlediğiniz için teşekkür ederim.